Hello arkadaşlar. Özleştik mi? Bence çok özleştik. Bugün yanımda Elif Naz Demir var.
Ya.
Vloglarınızın baş tacı sonunda <laughs> Aydın'dan döndü. Döneli bir iki hafta olacak neredeyse ama ben ilk defa vlog çekiyorum. Ne kadar çöküntüde olduğumu siz düşünün.
Hmm. Ayşe vlog çekmiyor arkadaşlar. Biraz baskılayın, daha çok çeksin.
Ayşe Demir neler yaşıyor bir bilseniz. Ee, kızlarla kahve içmeye gidiyoruz. Y K S son üç gün kaldı. Ee, benim kafamı dağıtmak istedi ve beni dışarı çıkarttı.
Aynen.
<laughs> Ablam onun pantolonunu giydiğim için bana çok sinirli. O yüzden kombinime kötü şeyler söylüyor ama bence çok güzel.
<laughs> Ne sevdim?
Tut bakayım.
Benim pantolonumu giyiyor.
Çek bebeğim, tepeyi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Ne izliyorsun?
Birazcık <laughs> pardon. <laughs> Hayat memat update vereyim. Beni bu arada TikTok'tan takip edenler hayatımın ne derecede olduğunu yayınlardan vesaire çok iyi biliyor. Eğer beni YouTube'da aktif görmek istiyorsanız TikTok'ta her gün aktifim. Yaz abicim, TikTok modumu da paylaşıyorum.
Doğru.
Oradayım yani ben full, değil mi?
Evet.
Her akşam yayındayız neredeyse.
Ne?
Arkadaşlar zor şeyler yaşadım. <laughs> Senin kombinini göstermedik.
Konudan konuya.
Ay ben vlog çekmeyi unutmuşum kanka.
<laughs>
<laughs> Keten kombini. Çocuklar nasıl olmuşuz? <laughs> Çirkin dedi bize. Yani kapat yani.
Kesri. Erkek çocuklarınızı lütfen güzel yetiştirin.
Gerçekten de çirkin olmuşsunuz diye de bağırıyor.
Sus ya bacaksız.
Bu arada gerçekten psikolojim kötü. Böyle duruma bakmayın. Cidden ikimizin de çok kötüydü. Ablam Aydın'dayken onunki de çok kötüydü. Yani her gece birbirimizi arayıp ağlıyorduk falan.
Evet arkadaşlar, zor şeyler yaş.
Zordu.
Zor bir Mayıs ayı atlattık ama atlattık. Ne yapıyorsun abla?
Güzel çıkıyor. Zor bir Mayıs ayıydı. Gerçekten zordu.
Çok zordu.
Yenilen kazıklar, ona atılan kazıklar,
Atılan kazıklar, ondan sonracığıma e, bizim saflık, aşksal bunalım, hepsi var.
bizim saflık, bizim saflık, aşksal bunalım. Evet ve şimdi tam böyle çıktık, düzeldik diyorduk ki onlar tekrardan kendini hatırlatıyor. Sağ olsunlar.
<laughs> Hatırlattık.
Kanka kim hatırlatıyor üç gündür bir düşün bakalım. <laughs> Güzelliğim yerinde ya.
Aa,
Gerisi hallolur. Hiç önemli değil.
elhamdülillah.
Elhamdülillah bugün de güzeliz. Ceylan gözlüm. Senin gözlerin güzel görür. O yüzden otobüse sen bakıyorsun.
Okey. Aşkolar vlog, Ayşe vlog çekmeyi unuttuğu için.
Sena da burada.
Buradayım arkadaşlar.
Ayşe vlog çekmeyi unuttuğu için ben e, devam ediyorum. Ayşe konuşturuyorum lan sen de.
Arkadaşlar ben vlog çekmeyi unutmuşum.
Gerisi ki.
Biz makide falan oturduk.
Merhaba arkadaşlar.
Sena da burada. Bir de o kadar sesliydi ki.
Arkadaşlar bugün Maki'de oturduğumuz yer kalktık.
Ay sesliydi. Patates beğenmedik falan.
Evet.
Biri bana durumun nasıl demiş.
Biraz kötüydü.
Durumum güzel. Yayını gösteriyorum.
Şimdi McD'ye geldik, oturuyoruz boş boş.
Sena. Arkadaşlar hello. Ertesi günden merhaba. Ee, Sena Uçar'la beraber merhaba. Kütüphane arası yemekteyiz. Ee, sonra birden Müjde, Arda ve Yusuf'u da çağırdık ve hep beraber yemek yeme kararı aldık.
Sabah kahvaltısı olarak hamburger yemeği.
Evet bu arada gerçekten sabah sabah denemeye geldik. Hiçbir şey yemedim var ya.
Saatimiz bir.
O, o halimle iyi deneme çözdüğümü düşünüyorum. Normalde hiç çözemem.
Ama benim canım
Arkadaşlar şimdi yemek yedik.
Bunlar da geldi maalesef.
Hava çok Götüm yanıyor. Hala oturmadım.
Böyle böyle bir, bir turlayıp kütüphaneye geçeceğiz. Arkadaşlar hello. Şimdi biz kütüphaneden çıktık. Öğlen işte bizimkilerle beraber yemek yemiştik. Sonra biraz onlarla oturup sonra geri kütüphaneye dönmüştük. Ee, saat şu an sekiz dokuza doğru geliyor. Sena'yla üç saat bir vlog yapmışız ama <laughs> o kadar böyle beni alt üst etti ki yani gözlerim görmüyor. Ben bugün gözlüğümü de evde unutmuşum. O yüzden böyle kitaba yakın mesafe bakmaktan şu an uzağa sıfır görebiliyorum. Şimdi eve gidiyorum, çok yoruldum. Son tekrarları yapıyorduk artık. Tekrar kampını yapıyorduk. Yani tipime bakın abi. Bu tipim şaka mı? Sıfır makyaj, suratımda renk yok. Arkadaşlar ben çok yorulduğum için ablam şimdi alışverişimi yapacak.
Abi alışkan. Ama arka kameraya çok çirkin çıkıyor.
Bir şey olmaz. Ben, ben bugün o kadar çirkinim ki herkes çirkin. Sen hariç.
Neyse. Kurabiye yaptım. Ayşe de kurabiyelerimi yiyor. Ayşe sen de bugün neler yaptın anlat.
Oda da dağınık, sorry. Bir de bana bakın. Anlattım ben yolda.
Şimdi arkadaşlar böyle bir tripod görmüştüm ben TikTok'ta. Ayşe linkini attı.
Bakın şurada siyah bir şey görünüyor. O benim tripodum da Ali'nin bana aldı ama o kırıldı.
Hani? Ha, şu.
Ee, ben bir makyaj çekimi yaparken yanlışlıkla kırdım. Yani Ali'ye buradan teşekkür ediyoruz. Kullanmadığımı iddia ediyor ama biz onu çok kullandık bu arada. Pasta yaparken falan da kullandık.
Evet. Mutfak çekimlerinde.
Mutfak çekimlerinde, <laughs> makyaj çekimlerinde.
<laughs> Biliyorsunuz çok. Ha, bakın.
Hı hı.
Hem de fiyatı çok uygun değil mi Ayşe fiyatına göre?
Hı.
Beyaz keten.
Hadi.
Bence bu arada Stradi'nin keteni.
Biz bu arada şorttan çok keten pantolon giyiyoruz yazın.
Evet. Ve bende Bershka'nınki de var arkadaşlar. Bence Stradi'ninki daha güzel. Allah Allah. Bu daha güzel be bence.
Böyle bir pan pontül arkadaşlar. Bay bay de yeto. Yeto yeto bye.
Bye.
<laughs> Arkadaşlar hello. Evden çıkarken video paylaşmayı unut, çekmeyi unutmuşum. Bugün etütün son günü ve biz etüte geldik.
Babalar tahliye.
Sınava. Evet, pasta falan kesecekmiş sanırım. Gruba mesaj atmışlar. O yüzden Eray bayramlığını giyip gelmiş. İkisi de.
Babalar tahliye. Çok kırıcı bir insansın.
<laughs>
Ayşe Demir abone olacakmışsınız. Ama çok kötü şeyleri var yani. İçerik.
Hayır, gayet güzel içerikler arkadaşlar ya.
Ali Koç istifa.
Evet, reklamlar, kısa bir reklam aramız bulunuyor. Kavram yaz kursuna bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz. Özellikle mezunların ikinci mezuna kalmasını rica ediyoruz. Reklamlarımıza devam edelim. Ee, Serkan hocamıza buradan teşekkür ediyoruz. Ee, evet, Ebru hocamız şu an bir tane video açmış bulunmakta kendisi. Merhabalar efendim. Ayşegül hocamız da burada.
Arkadaşlar bugün son etüt günü. Hocam gelin.
Hocam.
Hocam.
Hocam, hocam açın açın.
Hep beraber şu anda pasta için bekliyoruz.
Alo.
Son etüt günü ağlayacağım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Yazıklar olsun. Hocam oturuyorsunuz hep beraber, yazıklar olsun.
Ya. Yazıklar olsun. Annene de babana da.
Şarkı söylemek anlamında değil de en azından bugün hep beraberiz. Ee, bir sene sonu daha geldi. Sizin gibi daha önce daha farklı kıymetli arkadaşlarımız da vardı. Şu anda birçoğu üniversiteye gidiyor. Umarım sizler de daha güzel üniversitelere gidersiniz. Hepinizden e, yeni öyküler bekliyoruz, yeni anılar bekliyoruz. Umarım hepiniz başarısınız. Sağlık, sıhhatle kalın inşallah. Yolunuz açık olsun.
Hocamıza konuşması için teşekkür
Size çok teşekkür ederiz. Olmak güzeldi.
Evet, hep birlikte büyük bir alkış, alkış alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz karne çıkışı gibi yine McDonald's'a geldik ve yemek yedik.
Arkadaşlar hello.
Arkadaşlar bugün son Y K S'me gidiyorum.
Aşkım başarılar diliyorum balım.
Arkadaşlar ben ablamın yaptığım şeyden bahsetmek istiyorum. Dün gece beni tek başıma bıraktı. Eve çok geç geldi.
Sen var ya. Ben Y K S'ye girerken Ayşe Teoman konserindeydi gece. İnanılmaz.
Zorlu bir geceydi. Ben de hala tekrar yapıyorum ama bir.
Kader anı.
Arkadaşlar kader anı.
Okulda gösterdim ama İstanbul'da yani.
Bir şey olmaz.
Bye. Arkadaşlar <laughs> şu an Diva'ya geldik annemle. Ayşe'nin çıkmasını bekliyoruz. Saat on bir buçuk. Şu an Türkçeyi bitirmiştir diye düşünüyorum. Bekliyoruz yani ve hava çok sıcak.
Heyecanlı bekleyiş.
Evet.
Arkadaşlar sınav bitti. Şimdi biz bizimkilerle buluşmaya çıktık. beş dakikadır onları aşağıda bekletiyorum. Geç kaldım. Böyle giyindim. Şimdi biz sınavdan çıktık.
Hemen nasıl moda giriyor bak.
Sahabe. Ben unutmaya çalışıyorum da. Bu arada kötü, ge- kötü geçtiğini düşünmüyorum. O yüzden.
Ya kardeşim altı aydır kitap yüzü açmıyorum. otuz matematik yaptım.
Mi?
otuz matematik nasıl yapabilirim ya?
Kanka e, bir
altı aydır altı aydır.
Bu Etüte o şekilde gelerek nasıl yapabilir ya?
Şimdi bir Y K S update verelim. E, geçen seneye göre kolaydı bence. Tamam, matematiğini yorum yap sen de.
Kolaydı ya.
Matematiği geçen seneye göre biraz daha zordu. Geçen sene kalemsiz yapılabilecek üç dört tane soru vardı. Bu sene öyle sorular yok.
Evet. Türkçe güzeldi. Yani yaptık.
Türkçe iyiydi.
Bak Türkçeyi de bir süre sonra şey oldu.
Sosyal de iyiydi.
Yaptım mı yapamadım mı anlayamadım.
Aynen sekiz katına çıkardım netini burada bu sene.
Aynen.
Evet.
Bu da iki buçuk net yaptı.
Ya niye öyle diyorsun?
Bir tane ben yolda gördüğümde selam vermiyorum çocuğa. Bu neymiş amına koyayım dedim.
Kanka.
Akşam bir attım.
Eşim mangal.
Ertesi gün sabah uyanamadım.
Kuzeniyle yakın olmak zorunda mı?
Uyanamadım.
Onlar.
Yaz gelince herkes birbirini satar, herkes yoluna demiştik değil mi?
Aynen.
Oha lan tam balığa benziyorsun yakın.
Bakalım. Yusuf.
Kanka vlog mu? Vlog.
Vlog kanka.
Versene.
Beni çek.
Beni
Manzarayla çeksene beni. Kanka manzarayla bizi çekti.
Beni bir çek.
Çek annemle aşağı atacağım sizi.
Şu an çok tehlikeli, yapma.
Bence de. Arkadaşlar biz buraya gelmesek Burger King'e...
Dur ben çekeceğim seni.
Salak niye böyle çekiyorsun? Böyle vlog koyabilecek misin sence?
Kanka sus. Ha böyle mi? Tamam.
Evet.
Ya bunun mantığını bilmiyor muyuz?
Tamam sus.
Ağzıma sokma da Burger.
Ha tamam.
Biz buraya gelmesek bizi Burger King'de kahve içmeye götüreceklerdi.
Burger.
O yüzden
Bir de yüzüncü yılda.
Kanka bir de bir de şu şu manzarayı çeksene. Şu manzarayı çek. Yakınlaştırma.
Kanka o yüzden onları bu manzaraya getirdim.
Yakınlaştır.
Burger yerine burası daha güzel. Mangal yakacağız.
Şurası.
O detayı verir misin?
Şurada mangal yakacakmışız. Oğlum aşağıda ne?
Kanka telefonu falan düşürdüm bak korkarım.
Arda telefon düşür de sonra aşağıda böyle kesilmiş gibi.
Anksiyetik bir insanım. Bye. Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Bye. Değil mi? Ses. Dünya farkında. Arada sırada aklıma geliyor. Gönlüm gibi de bitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olamıyor. Beni öldürüyor. Kendisi yaşıyor. Biz çok ani bir şekilde erkekleri sattık ve Real'e terlik bakmaya geldik.
İşleri vardı o yüzden ya.
İşleri vardı. Aynen biz dedik bari terlik bakalım.
Hayır.
Arkadaşlar <laughs> biz de ilk defa otobüse bindiriyoruz biz. <laughs> Bizden farklı bir otobüse bindiği için bir tık korkuyor.
Ama soracağım, durun durun.
Arkadaşlar hello. Bugün A Y T günü ve sınava iki kişi gidiyoruz. Dedik anne sen bu sıcakta gelme. Arkadaşlar şimdi beni bilenler biliyor.
Birazcık rakiplerini rahatlatın.
Ben A Y T'ye hazırlanmıyorum normalde. Çünkü istediğim şey A Y T'den gidilecek bir şey değil. Şimdi yine de öylesine giriyorum tamam mı? Ablam beni çalıştırıyor şimdi.
Bir şey demiyorum.
<laughs> Millete rezil oluyorum abla ya.
O değil de ben bu dersleri özlediğimi fark ettim.
Üf neyin özünü?
Canım çekti yani bir Ayşe çalış.
Tamam hadi canın çekilse yürü gidelim. Gir yürü.
Tamam.
Hadi devam et. Taşık Talat.
Şuranın güzel.
İlk roman. Taşık Talat.
Edebi roman.
Şair evlenmişsin. <laughs>
Şaka yapıyor herhalde. Nazım Hikmet burada ne alaka? Şemsettin Sami.
Kanka demedin ki onu.
Lan bunları bileceksin artık, son sınava gireceksin kanka birazdan. <laughs> Demedin ki onu diyor.
Sınavda da şey dedim, bunlar ablam demedi. <laughs> O yüzden bilmiyorum.
Ya rezil olduk ya.
Batılı anlamda ilk tiyatro.
Şair evlenmesi.
Kim yazmış?
<laughs> Şinasi.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Merhaba.
Siz de mi gülüyorsunuz?
Evet.
Ee, kardeşim gelecek.
Kanka ayıp oluyor kanka.
Arkadaşlar Ayşe hiçbir şey bilmiyor, rahat olun. <laughs> Bir ekibini söyledim.
Ya abi insanlar beni yanlış anlayacak ya. YouTube'a yanlış anlamayın bu arada. Gayet hazırım. Bomba gibi gidiyorum. Sınavda mental çökertmeye oynayacağım ben şimdi. Çıkacağım çok kolaydı falan yap.
Aynen. Şimdi sen gül falan böyle etrafa gülerek falan bak. Oha çok kolay falan.
Ya arkadaşlar yanlış ya yanlış lanse ediyorum ya. Neyse.
Pardon arkadaşlar, biz kötü insanlar değiliz.
Bunu dost düşman hepsi izliyor abi. Allah seni kahretsin.
Doğru doğru. Sen bunu ona göre ayarlarsın, kesersin zarfsın.
Tamam hadi gidiyorum ben.
Neyse Ayşe'ye gönderiyorum. Ben de tek başıma bekleyeceğim iki saat, üç saat.
Git Türk kahvesi iç, T K iç kendine geldi. Savaş bitti. <laughs> Arkadaşlar hello. Yeni bir günden hepinize merhabalar.
Hello.
Bugün A V M'ye gidiyoruz. <laughs> En sonunda yine vlog A V M'de kapatmıştım. Şu an tekrar A V M'ye gidiyoruz. Y K S bitti. Y K S'yi atlattık çok şükür. Ve artık hayat daha yaşanabilir bir halde. Nerede buluşacağız? Bir şeyler yapacağız yani.
İkimizin de yeni hayatının ilk günü.
Evet. Başka anlamlarda da yeni hayatımızın ilk günü gerçekten. Şimdi böyle gidiyoruz. Çöp kokuyor Adana ya. Ben çok sinirliyim ya.
Gerçekten.
Tüm sokaklar çöp kokuyor yaz gelince Adana'da.
Kanka bence biraz mahalleyle.
Yani ne bu böyle abi? Mehmet'im.
Biraz.
Mehmet'im nasıl olmuşum?
Jilet.
Çağırın lan on tane resim çizebilir mi? Ya abla. Hello. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz Real'i geziyoruz. Yani e, bir önceki geldiğimde bir tulum denemiştim ve o benim çok aklımda kalmıştı.
Niye bu aralar sık sık Real'e geliyorsunuz?
Evet bu arada bir vlogda iki kere geldik. E, ama onun X small bedenini deneyecektim. İnternetten söylemek istiyordum. Fakat X small'u mankene giydirmişler ve çıkartmadılar. Almayacaksan çıkartmayacağız dediler. Ben de o an almayacağım için yani.
Abi denemeden nereden bileceksin ki bu arada?
Evet abi. Tripodumu getirmeyi unuttum. Ben bunu
Al işte.
Aa, aklımızdaydı da.
alacaktım. Ah be. Kanka şunu şöyle sallayıp çekme şöyle bir. <laughs> Hangisi? Çok komik durmuyorlar.
Daha komik.
Bu uzamsal çok iyi de ama ön kameraya gelmiyor.
Uzamsal. Uzamsal değil.
Ba- bahçeden bir toprağıyla getir.
İskender gece gece. Gece gece.
Aa, takocuya gitseydik.
Kanka takocuya gitseydik.
Abi kalkın ya.
Ya nasıl unuttuk? Arkadaşlar bir dakika. Şimdi biz eve geldik, tamam mı? Çok ani bir şey yaşadık. Ve birden ablam ve Sena iş görüşmesi yaptı. Yani ee, utandıkları için ilk ben konuştum.
Evet ama bence ben aramayacaklar gibi bir vibe aldım.
Sena'nın formunu falan ben de oldum. <laughs> ee, ama garipti.
Yani hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim ama evde yatmak da olmuyor yani. Çalışmak da şart.
Lazım.
Doyamazsın. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake. Ye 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 doyamazsın. Arkadaşlar hello. Bir gün sonundan size merhaba diyorum.
Evet.
Ben normalde bugün bir vlog çekecektim. Hasan abim ve Hatice ablamla dışarı çıktık.
Evet, niye çekmedin?
Ama çekmeyi unuttum. Ee, unutmadım. Orada aklıma geldi bir yer ama sonra da e, sohbetlerimiz çok derindi, duygusaldı, aynı zamanda çok şakamatikti.
Benim de geldi ama. Biraz duygusallaştık.
O yüzden öyle bir yani o anı anı yaşamak istedim diyeyim. Hiç çekemedim. Böyle giyinmiştik.
Bazen de anı yaşamak.
Bazen de anı yaşamak gerçekten.
Kıyafetlerimizi beş saatte falan seçtik.
Evet, zor bir hazırlanıştı. Ama çok güzeldi.
Geldi mi kapak sesi?
Bastırı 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 çektirip. Yalnız bizim duygusal konuşmadan sonra arabadaki roman havası.
Ay, piyasa.
Neyse, yarın görüşürüz arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden çarşamba günü ve ben sabahın köründe saçımı kestirmeye gidiyorum. Ondan sonra kızlarla buluşacağım. Bayağıdır buluşmuyordum. Onları çok özledim. Oradan da tırnaklarımı yaptırmaya geçeceğim. Yani o kadar uzun bir gün olacak ki. Yani vloglamak çekmek istedim. Geç kaldığım için aynada kendimi çekemedim yine. Böyle giyindim. Şimdi gidiyorum. Saçlarımı artık, ya saçlarımı en son geçen sene Ağustos'ta kestirmiştim. Arkadaşlar şimdi saçlarımı kestirdim. Ee, zaten çok kısa istemiyordum. Ee, böyle oldu. Böyle sadece beğenmediğim tek bir şey oldu. Saçımı ilk defa makineyle kestirdim. Ee, ve makineyle kesimi sevmiyormuşum. Onu anladım. Normalde hep ıslak kesiyorlardı. Makineyle bakın şuraları şöyle aşırı küt küt duruyor ya. Ben bu görüntüyü sevmediğimi fark ettim. Ama zaten saç kesilince bir iki hafta sonra daha güzel oturuyor. Böyle yani. Şimdi kızların yanına geçiyorum. İşim biraz erken bitti. Bakalım. Arkadaşlar kimlerle buluştum?
Merhaba. Yine buradayız.
Evet.
Ve yine her zamanki gibi konuşmamı yapıyorum. Biz Ayşe ile üç ayda bir görüşüyoruz. <laughs> Ama ne yapalım? Yapacak bir şey artık Y K S bittiğine göre biz buralardayız.
Yani. Evet. Artık aynen gündemdeyiz, biz varız.
Buradayız. Ve öğlenin on ikisinde Ayşe'nin sabah kuaför randevusu var.
<laughs>
Saat üçte de tırnak randevusu olduğu için <laughs> biz öğlenin on ikisinde
Araya sıkıştırdı bizi.
Kanka üçten sonra okeydim yani.
Adana sıcağında buraya geldik.
<laughs> Arkadaşlar çok özlemişim. Şimdi pankek söyledik.
Evet. Bunların hepsini yiyeceğiz birazdan.
Böyle.
Evet hadi bay bay.
Evet.
Öyle bir...
Arkadaşlar şimdi biz kızlar tuvalete gitti. Bayağıdır burada oturuyoruz ve olduğumuz mekanda sular kesik. Ee, ve tüm caddede sular yokmuş. Leyla zor dakikalar geçirdi. Şu an çok şükür tuvaletini yapabiliyor. O yüzden bunun şerefine kamerayı açmak istedim.
Ha.
Ee, ama diğeri bir tane tips var böyle. Takıyorsun direkt takma tırnak gibi, üstüne jel sürüyorsun.
Hı. Hı.
O tips oluyor. Ben tipsi beğenmiyorum.
Tamam. Ben de protez tırnak işte.
Işık çok iyi burada.
Işık sadece kendisi güzel çıktığı için demiştim ki ışık iyi, ışık iyi değil.
Ya kanka ışık gayet. <laughs>
Arkadaşlar bizim Ayşe ile onuncu yılımız.
Leyla'yla on sekizinci yıl.
on sekizinci yılımız.
on sekizinci yıl.
Arkadaşlar şimdi tırnakçıya geldim. Koştur koştur geldim. Çünkü zor yetiştim. Kızları çok özlemişim. Yani sohbetlerine doyum olmadı. Şimdi öyle Gizem ablayı bekliyorum. Bu arada tırnak çok merak ediyorsunuz. Buraya yazıyorum. Insta'dan bakarsınız artık. Sanırım sarı yaptırmak istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar şu e, sarı tırnak çok moda ya. Ben de onu uyayım dedim ve böyle bir şey yaptırdım. İlk defa böyle renkli bir şey yaptırıyorum ama bence çok güzel oldu. Tam yazlık böyle. Bayıldım.